Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Bir yandan yayından ses geliyor, bir yandan buradan kafam karıştı.
<laughs> İstersen yayından ses kapat komple. Oyundan konuşalım seninle.
Abi gerçek Elon ne senin?
Plat iki veya üç öyle ge- değişiyor yani. Şimdi bu hesabı bir hafta boyunca rank kasacağım. En yüksek ranka çıkartmaya çalışacağım. En yüksek dediğim de yani öyle radyant değil. Çıkabildiğim kadar.
Ha, içerik gibi bir şey mi yapıyorsun?
Aynen, hem YouTube'a video çekiyorum hem de yayında yapıyorum.
Bulundu.
Allah'a emanet yaşıyor da bu. Neyse. Uf, Haven ya. Bayılıyorum şu map'e. Neon mu alsa? Neon alayım ya. Neon'un var mı? Var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oha! Oğlum ne oluyor lan bana?
Hadi hadi hadi.
Biraz jet sıkmasın diye biraz farklı, farklı karakterler alayım. Bir dahaki ellerde de böyle Smoke olsun, Sage olsun.
Hızlı hızlı.
Böyle farklı çarlar alarak oynayalım ya. Hep böyle jet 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 de olmaz. Lan oğlum git.
Biri düştü. Düşman ya. Dolduruyorum. Alın size.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Lan
Ya.
yüz yirmi yedi lan.
Dolduruyorum. Yerde. Görevin daha. Hiç hoşuma git.
Ya kaçtı mı ben?
Ben kaçar.
Şimdi baş başayız.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Şok ver. Pert oldu. Ben kaçar.
Bir düşman.
Kısıt, görüş kısıtlanıyor. Hı.
Beşli bela.
Bu Lux Artwin Tarık olduğunu hatırlıyorum.
Yakın var bir.
üç tane var.
Dolduruyorum.
C'de.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Bronzlar sıkıntı ya. <laughs> Onların vuruşlara bak ya. on yedi vurmuş ya. Lan ne oluyor oğlum?
Hızlı.
Lan ben nasıl öldüm?
Spike yerleştirildi.
İşi bitti. Ben kaçar. Vefa. Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır yok.
Ben kaçar.
Geliyorum.
İyi deneme.
Spike A'da düştü.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Hadi bakalım.
Spike yerleştirildi.
İkisi de C uzunda.
Dikkat. Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Yer. Hadi hadi hadi.
O da orada bir yerde.
Tertemiz. Düşman kaldı.
Bıçaklayalım, bıçaklayalım, bıçaklayalım.
Ay.
Nasıl lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh be.
Biz Omen'a mı bakıyorduk?
Geliyorlar A'ya.
Döndüm geliyorum.
Öldü.
Var.
Mid var.
Aferin sana.
Neon nasıl? Jet nasıl baktı lan oraya?
Ben kaçar. Hızlı.
Reyna yakın.
Alın size. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Orada bir kişi var.
Sıradaki. Hızlı hızlı. Ah. Git başımdan.
Dönün kanka. Cypher Loman. Dönün ikiniz de. Hepsi burada çünkü.
Ben kaçar.
Siege gitme. Ha tamam.
Tamam, çok güzel yerlerimiz.
Ben kaçar. Ultim hazır. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Ah be, bıçak denedim de.
He, gördüm. Keşke ses.
Ses var.
A gelecekler. Double door alıyorum.
Yo, yo, bunlar kesin C geliyor.
Spike C'de düştü.
Tamam. Dönün dönün dönün.
Döndüler, geri çekildiler.
Dönüyorlar.
Bu üç. Ulti. Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi son kişi.
Elinize sağlık.
Helal.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Lan ne maçtı ya.
<laughs> Aynen.
Gümüş biri olduk. Maşallah maşallah. dört maçta. Ha, bir, bir yer daha gireceğim. Ben sana hemen hesabı atıyorum. Hızlıca gir.
Abi sonradan gelip M V P oldun ya.
M V P mi olmuşum ben? Vay be. <laughs>
İndi.
Gir.
Kardeşim.
Bir düşman kaldı.
Dön lan.
Sobe.
Abi
Oğlum adamın silahı aşağı mı düştü la? Vallahi aşağı düşmüş.
Temiz.
Çekilin yolumdan. Acıdı mı?
Av başladı.
Gitti.
Dolduruyorum.
Yardım etsene.
Yakala.
helal be.
Helal be.
Oradan canım.
O ne saçma sapan bir öldürüştü öyle.
Mid'den girdiler.
Spike B'de düştü.
Senin için.
Gözlerini kapatalım.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Kalmadı.
Tertemiz.
Spike bende.
Spike B'de düştü.
Drone gönderiliyor. Tak. Bana avcı derler.
Dolduruyorum.
Helal helal. Tam daha daha komple dön kanka.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal. Koru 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 koru.
Oh.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
yüz otuz vurdum Reyna'ya.
Bir düşman kaldı. Son otuz.
Duydum ya.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda.
Sesleri salıyorum.
Aşağı indi site'da.
Atladı.
Smoke içi.
Helal.
Birazdan sizdeyim.
Tuttun mu? Tuttun. Helal olsun.
Tek tabanca.
Elinize sağlık.
Ben, şey, ben çıkıyorum.
Savunucular kazandı.
Görüşürüz.
Hadi tehlike odasında parti vererek bunu kutlayalım.